Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Nascita markasının Pro serisinden olan makyaj fırçalarından bahsetmek istiyorum. Öncelikle benim de günlük hayatımda gerçekten sürekli kullandığım fırçalar ve birçok makyaj artisti de bu fırçaları öneriyor. Hani hiçbir şekilde makyaj bilmiyorum, yeni başlayacağım diyenlerin de bence edinmesi gereken bir makyaj fırça seti olduğunu düşünüyorum. Burada üzerinde numaraları da yazıyor. Birazdan daha detaylı olarak sizlere anlatacağım. Öncelikle böyle numaralarını göstermek istiyorum. Bu arada görmüş olduğunuz bu dörtlü fırçayı ben bir set haline gratisten almıştım geçen yıl. Çok da uygun bir fiyata almıştım. Şu anda da bazı indirimler var. Siz de bakabilirsiniz eğer hala indirimdeyse. Bence kesinlikle kaçırmayın bu fırsatı. İlk başta bu kalın olan gördüğünüz Nascita Pro'nun 259 numaralı fondöten fırçası. Daha sonra bu beyaz başlıklı olan da 295 numaralı fırça. Daha sonra bir kapatıcı fırçamız var 267 numara. Son olarak da 266 numara bu şekilde bir pres uçlu bir başlıklı fırçamız var. Bunlar dörtlü bir şekilde satılıyor. Bu arada bu Pro serisinin birçok farklı set halinde satılan makyaj fırçaları var. Göz fırça seti var. Bu şekilde hem göz ve yüz karışık olan seti var. Daha fazla onlu bir paket seti de vardı. Siz hangisi bütçenize ve ihtiyacınıza uygunsa onlara bakabilirsiniz. Bunlar da benim tekli olarak daha önceden almış olduğum fırçalar. Yine aynı bu dörtlü paketin içerisinden çıkan 267 numara kapatıcı fırçası. Ben bunu öncesinde denemek için almıştım. Ama daha sonra seti de alınca içinden aynısı çıktı. Bu da gerçekten herkesin çok severek kullandığı bu şekilde bir başlığı olan eyeliner fırçası olarak geçiyor. 265 numara. Bunlar ayrı şekilde satılıyor söylediğim gibi. İsterseniz ayrı ayrı veya set halinde bakabilirsiniz. Şimdi de tek tek fırçalardan bahsetmek istiyorum sizlere. Önceki başta gördüğünüz 259 numaralı fırça fondöten fırçası olarak geçiyor. Gerçekten çok güzel bir ürün. Bu şekilde de sıkılı bir düz fırça. Ben genellikle bu 259 numaralı fırçayla MAC Studio Fix dağıtıyorum. Benim günlük ihtiyacıma uygun olan bir ürün. Gerçekten çok güzel bir şekilde dağıtıyor. Hiçbir şekilde de fırça izi vesaire bırakmıyor. Ben dağıtırken zorluk yaşamıyorum. Eğer siz de makyaja yeni başladıysanız veya bu konuda çok iyi değilseniz bu fırçaya bakabilirsiniz. İsterseniz kontür, stick ürünler gibi ürünleri de dağıtabilirsiniz. Bence birçok ürün içinde kullanılabilir. Ben genellikle ama fondöten için kullanıyorum. Düz başlıklı bir fırça arıyorsanız bence bakabilirsiniz. Bu arada fırçalarım kirli ama kusura bakmayın bu yüzden de. Burada da daha sonraki fırçamız 295 numaralı bu beyaz uçlu fırça. Açıkçası bu fırça bence çok amaçlı kullanılabilir. Ben genellikle aydınlatıcımı ve allığımı dağıtmak için kullanıyorum bu fırçayı. Gerçekten güzel. Hani çok amaçlı. Eğer isterseniz pudranızı dağıtmak için, kontürünüzü dağıtmak için ya da işte benim gibi aydınlatıcı ve allık dağıtmak için kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Ve aşırı da yumuşak. Gerçekten çok hızlı bir şekilde dağıtıyor. Daha sonraki fırçamız da yine aynı seriden 267 numaralı kapatıcı fırçası. Bu ürün gerçekten çok güzel. İstediğiniz ürünleri dağıtabilirsiniz. Sadece kapatıcı olarak değil. Ben genellikle göz kapağıma kapatıcımı geçmek için veya göz altınıza kapatıcı geçmek için kullanabilirsiniz. Ama eğer hani küçük bir fırçayla aydınlatıcı dağıtmak istiyorsanız veya pudranızı uygulamak istiyorsanız da çok güzel bir ürün. Hem böyle yumuşak hem de düz olduğu için hani her bir şekilde kullanabilirsiniz. Açıkçası hani atıyorum bu ürünün kapatıcı fırçası diye sadece kapatıcı olarak kullanmanıza gerek yok. Daha sonra bu 266 numaralı fırça da bu şekilde düz pres uçlu bir fırça. Ben genellikle Bu arada bu fırçayı kapatıcı fırçası olarak geçiyor ama ben genellikle bu fırçayı far dağıtmak için kullanıyorum. Ya da böyle göz altıma far geçmek istiyorsam ya da kalem dağıtıyorsam onun için kullanıyorum. Ya da dudak ürünlerini uygularken de kullanabilirsiniz. Bence çok amaçlı söylediğim gibi. Hani fondöten fırçasını belki fondöten ve yüz ürünleri dışında kullanamayabilirsiniz ama diğerleri çok rahatlıkla kullanılabilecek ürünler olarak düşünüyorum. Bunları böyle bir set halinde satılıyor ve bence %50 indirimde de fiyatları çok sık düşüyor. Bu şekilde bakabilirsiniz. Eğer ihtiyacınız varsa uygun fiyatlı ve güzel performanslı bir fırça istiyorsanız bence Nascita'nın Pro serisine bakabilirsiniz. Birçok makyaj artisti de bu fırçaları öneriyor. Ben sürekli takip ediyorum. Daha sonra bu yine görmüş olduğunuz 267 numaralı aynı kapatıcı fırçası. Dediğim gibi bende iki tane var. Ben genellikle kapatıcı uygulamak istediğim zaman böyle bölgesel olarak kullanıyorum. Daha sonraki fırçamız da 265 numaralı yine NASCİTA-PRO serisinden bu şekilde bir eyeliner fırçası. Böyle kesik uçlu bir fırça. Şöyle daha detaylı göstermek istiyorum. Eğer eyeliner çekmek için bir fırça arıyorsanız gerçekten hem uygun fiyatlı bir ürün olarak buna bakabilirsiniz. Jel eyelinerları, toz eyelinerları çok güzel bir şekilde çekmenizi sağlıyor. Özellikle ben kirpik diplerime kalem veya far uyguladığımda da kolay bir şekilde dağıtabiliyorum. Bence gerçekten çok güzel bir ürün. Hani hiç göz makyajı yapamıyorum diyorsanız da bu ürüne bence yavaş yavaş başlayabilirsiniz. Yani hiç rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben çok severek kullanıyorum. Benim yorumlarım bu şekildeydi NASCİTA-PRO serisiyle ilgili. Gerçekten uzun zamandır ben severek kullanıyorum bunları. Sürekli elimin gittiği fırçalar. Eğer uygun fiyatlı bir fırça seti arıyorsanız hem set olarak hem tek olarak da bakabilirsiniz. Ama set aldığınızda daha uyguna geliyor. Hem de gerçekten güzel profesyonel bir makyaj görünümü elde etmek istiyorsanız bu ürünlere bakabilirsiniz. Benim yorumlarım bu şekildeydi. Eğer siz de ürünleri kullandıysanız yorum olarak aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.